Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda Atiye dizisinin ikinci sezonu hakkında konuşacağım. on Eylül iki bin yirmi Perşembe günü sekiz bölümün hepsi Netflix'te yayınlandı. İlk sezonun sonunda Atiye'nin başka bir evrene ya da zamana gittiğini az çok biliyorduk. Ancak bunun paralel bir evren mi yoksa zaman yolculuğu mu olduğu sorusu muallaktı. Zira Cansu Atiye'nin evreninde ölmüştü. Ancak yeni evrende Elif olarak vardı ve onu tanımıyordu. En azından izlediğimiz kısımda böyle bir çıkarım yapabiliriz. İkinci sezonda bu noktadan başlıyor arkadaşlar. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Şengül Boybaş'ın kitabından uyarlanan dizinin ikinci kitabı da çıktı arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım, belki alıp okumak isterseniz. Atiye, Cansu'nun yaşadığına sevinse de gittiği bu yerin bambaşka olduğunu zaman geçtikçe anlıyor. Zaten Cansu artık Elif olmuş. Taşlar ufak ufak yerine oturdu onun için. Burada onu kimse tanımıyor. Öyle ki Atiye hiçbir zaman var olmamış. Tabii ki bir yandan da kendi evrenine gitmek istiyor. E, babası ve annesi evlenmemiş. Atiye doğmamış. Zaten bu andan itibaren paralel evrende olduğunu da anlıyoruz. En azından bu yöndeki çıkarımımız daha ağırlıklı. Ancak Atiye'nin annesi Serap ve Zühre onun varlığını biliyor, hissediyordur. E, ayrıca Serdar'ın patronu olan ve onunla sadece dijital şekilde iletişim kuran kişiler de Atiye'yi biliyorlar. E, haliyle Serdar da ondan haberdar. Yani hiç doğmamış birinden haberdar olması tabii ki garip olurdu normalde. Bu paralel evrende kimsenin Atiye'yi tanımamasının yanında bir de on beş yıldır doğum oranları düşmüş ya da hamile kadınlar bebekleriyle birlikte ölüyorlarmış arkadaşlar. Eğer gözümden kaçmadıysa da hiç bebek ya da işte çocuk görmedik ikinci sezonda. İkinci sezonun bana göre hataları olsa da kendi içinde ilk sezondan bağımsız değerlendirirsem iyi olduğunu söyleyebilirim. Ancak ilk sezonla neredeyse kurgu açısından hiç bağı olmadığını da düşünüyorum. Yani ufak tefek bağları var ama yani sanki ikinci sezon bambaşka bir dizi, bambaşka bir hikaye izliyormuşçasınaydı. E, Atiye'den çok Erhan'ın hayatına odaklandığını söylemek mümkün. En azından ilk beş bölümde bu hissiyat daha fazlaydı. Atiye oradan oraya ışık hızında savrulurken e, birilerini ikna etme peşinde çok zaman kaybetti diye düşünüyorum. Bu evrendeki en önemli farklardan biri de Atiye'nin kendi evreninde ölü olanların gittiği yerde yaşıyor olmasıydı. Yani ilk sezona birinci evren dersek, bu ikinci sezonda da ikinci evren dersek arkadaşlar, ikinci sezonda bir, birinci, yani ikinci sezonda diyelim, yani ikinci evrende birinci evrendeki bazı kişiler yaşıyor. Mesela Nazım ve Serdar'ın eşi Melek bunlara örnek verilebilir. Katkıları oldu mu kısmına birazcık değinirim. Çok fazla katkıları olduğunu sanmıyorum. Olmasalardı da bir şekilde hikaye ilerlerdi diye tahmin ediyorum. Elif ve Erhan'ın yollarının hiç ayrılmaması da yine başka bir detay. Hatırlarsanız Cansu öldüğü zaman Erhan neredeyse hiçbir tepki vermemişti kardeşi olduğunu bildiğin için. Bilmesine rağmen daha doğrusu. Çünkü orada hani şunu düşünebiliriz. Yani pek bağı yoktu ve önemli olan kendisi ve Atiye'ydi. İkinci sezonda e, Erhan ve Elif'in bir bağı var ve hani böyle bir şey yaşansaydı Erhan başka bir tepki verebilirdi. Tabii Erhan'ın önemli olduğunu bilen Serdar onu kendi çocuğu gibi yetiştirmiş. Daha doğrusu kendi çıkarları için yetiştirmiş arkadaşlar. E, ve işte bir madencilik var. Bu vesileyle Göbeklitepe'nin yerini bulmaya, oradaki gizemli bir mağarayı bulmaya çalışıyorlar. İkinci sezondaki bir diğer önemli konu da ilk sezondaki Atiye'nin cenaze sahnesinin ikinci sezonda anlam kazanması oldu. En azından final bölümündeki bu sahneden üçüncü sezonda neler olacağına dair çıkarımlar yapabiliriz. Mağara altında kalan Atiye'nin cenazesini izliyormuşuz. Fakat yanlış hatırlamıyorsam Serdar ilk sezonda bu cenazeye katılanlar arasındaydı. Belki Ozan bile olabilir arkadaşlar. Haliyle bazı çelişkiler var. Tabii bu değişkenler söz konusu olduğu için de olabilir. E, hatta şöyle ki bu üçüncü ve yeni bir paralel evren de olabilir arkadaşlar. Yani aslında biz bu izlediğimiz cenaze başka bir evrendeki Atiye'nin, üçüncü bir evrendeki Atiye'nin cenazesi de olabilir diye düşünüyorum ki çok mantıksız da değil açıkçası. E, ve en nihayetinde işte buradaki bir sorunu da çözüp Atiye tekrar gelebilir. Çünkü mesela Atiye'nin bebeğini Ozan kaçırıyor. Bu Ozan üçüncü evrendeki bir Ozan da olabilir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz birinci evrendeki Ozan var. İkinci evrendeki Ozan öldü. Üçüncü evrendeki Ozan ise e, yani eğer üçüncü evren varsa bu kişi Atiye'nin bebeğini kaçıran, hatta e, işte Serdar yerine şeyin yerine çalışan, hani kötülerle bu dış güçlerle çalışan kişi Ozan olabilir. Yaklaşık ilk beş bölümde Erhan'ın amacı, hayatı ve ona dair şeyler gördük. Zaten Atiye bu evrenin yabancısı olduğu ve ilk sezonda onun hakkındaki her şeyi bildiğimiz için yani buna gerek yoktu. Yani Atiye hakkında daha öğrenebileceğimiz pek bir şey yoktu. Erhan ve Atiye arasındaki sonsuz bağında öne çıktığını söylemek mümkün arkadaşlar. Mesela Erhan diğer evrende yaşanan olayları hatırlıyor. En azından hatırlamasına yardım edildi küçük kız tarafından, hayali bir kız tarafından. Yani kendi kızı aslında. Belki başka zamanda ve evrende yaşanmış olayları da hatırlayacaktır karakterlerimiz. Yani üçüncü evrende eğer varsa e, olaylar hatırlanabilir ya da bambaşka işte zamanlardan hatırlanabilir. Tabi dizi üçüncü sezondan sonra final yapmasa bunu öğrenebiliriz diye düşünüyorum. E, ancak ikinci sezonun birçok anlamda boş bir hikayesi olduğunu da söylemeden edemeyeceğim. Çünkü Atiye'nin hamile olması, dünyada doğum yaşanması gibi yan bir konu işlendi daha çok. E, bunun dışındaki bütün olaylar ana hikayeye hiçbir katkı yapmadı. Niye mi? Çünkü Erhan öldü, Ozan öldü, Serdar öldü. Yani ikinci evrende bunların üçü de öldü. Paralel evrendeki ana karakterler öldüğü için de bir anlamı kalmadı. Mesela kaç tane evren olduğunu bilmediğimiz için neden sadece bu ikinci evrene e, sorusu öne çıkıyor. Yani niye orada sadece doğumlar olmuyor diyebiliriz. Başka evrenlerde neler oluyor? Bunlar da önemli detaylar bence. Ya da başka evrenler var mı? Zira birçok başka evrende de doğumlar olmayabilir. Atiye hepsini kurtaracak değil sonuçta ve tek bir Atiye mi var mesela? Bu da önemli bir soru. Ve işin ilginç yanı Atiye mağarada Erhan'la buluştuktan sonra bir yere kayboldu arkadaşlar. Annesi, ölmüş Zühre, Kahin ve Seher onun doğumuna yardım ettiler. Yani bu çocuk ne ara hızlı doğdu onu da anlamak mümkün değil. Bayağı hızlı büyümüş içinde. Ya da orada bir zaman geçti mi onu da bilmiyoruz yani. E sonra da bir el gelip bebeğini ondan kaçırıyor. Bu kişinin ilk evrendeki Ozan olduğunu düşünebiliriz. Ya da üçüncü evrendeki Ozan olabilir arkadaşlar. Bunlar tamamen çıkarımlar. Çünkü artık Serdar yerine onunla çalışacak belki de dış güçler. Hani Serdar hapisteydi hatırlarsanız. Belki Ozan'ı ikna etmişlerdir. Birinci evrendeki Ozan'ı ikna etmişlerdir ve Atiye'nin bebeğini kaçırmasını sağlamışlardır. Çünkü biliyorsunuz Erhan'ı kıskandığı için bunu da yapabilir Ozan ama dediğim gibi üçüncü bir Ozan, yani Üçüncü bir paralel evrende olabilir. Buradaki Ozan da gelip kaçırmış olabilir. Bu evrende Göbeklitepe'nin keşfedilmemiş olması, Atiye'nin de Erhan'ı onu bulmak için ikna etmesi asıl konuydu diyebiliriz. Ve böyle söyleyince bana bayağı uyduruk geliyor bu durum. E, hala Serdar'ı kimin yönettiğini, ona talimatlar verdiğini bilmiyoruz. Bu kişilerin evrenler üstü, doğaüstü yaratıklar olduğunu söylemek güç olmasa gerek. Çünkü kitapta da böyle işleniyordu bunlar. Ancak asıl mesele bu kişilerin amacı ne? Serdar doğum olmamasını, hamile kadınların ölmesini bu güce bağlasa da bunun tek amacı artan dünya nüfusu olamaz bence. Peki bunun Atiye ile alakası ne? İşte bunu öğrenmek önemli. Hannah'ın şu an için iki evrende de varlığını sürdürmesi başka bir konu olarak bence kaldı. Mesela bir evrende Erhan'ı öldürecek kadar umarsızken ikinci evrende ona çok aşık bir karakter olarak yansıtıldı. Elif ve Ozan arasındaki ilişki yeterli seviyede işlendi. Bunun sonucunda da Elif hamile kaldı. Nazım'ın neden yıllarca çocuklarından saklandığını da aslına bakarsanız tam anlamıyla öğrenemedik. Yani bunu birazcık e, bence iyi işleyemediler. Yani korktum, ben yarım akıllıyım gibi sözler söyledi. Biraz sakilce geliyor bana bunlar. Serdar'ın bütün bunları yapmasındaki bir sebebin de Melek'i geri getirmek olduğunu öğreniyoruz. En azından kendisi böyle söylüyor. Hatta öyle ki Cansu'yu öldürdüğünü de söylüyor. Burada bir çelişki olduğunu düşünüyorum. Melek'i çok sevdiğini ve onsuz yaşayamayacağını da ekliyor. İlk sezonda Ozan'a neden eziyet ettiğini de aslında bu sayede öğreniyoruz. Tabii ikinci sezonda Ozan'a eziyet etmedi çünkü Melek yaşıyor. Ama Ozan'a pek de sevgi vermemiş durumda. Zira Melek'in ölümünü hatırlattığını söylüyor mesela. Bu yüzden eziyet etmiş aslında. Bunu öğreniyoruz. Bunu tabii ki birinci evrendeki Serdar söylüyor. Biz hep aynı Serdar'ı mı izledik yoksa iki farklı Serdar mı vardı? Burası bence biraz muallakta kalıyor. Çünkü Melek'i kurtardığını söylüyor ikinci evrendeki Serdar. Haliyle bunu birinci evrendeki Serdar'dan yola çıkıp söylemesi mantıklı olabilir. Yoksa ikinci evrendeki Melek zaten hep yaşıyor olduğu için bir anlamı olmayabilir. Bir ihtimal diğer evrendeki Serdar'ın anılarında hatırlatma, bilme durumu söz konusu olabilir. Yani hani nasıl Erhan e, diğer Erhan'ın hayallerini, yaşadıklarını hatırlıyorsa buradaki Serdar da diğer anıları, hayalleri hatırlıyor olabilir arkadaşlar. Ancak bunun açıklaması da yapılmadığı için bir karmaşa olduğunu düşünüyorum. Üçüncü sezona bir açıklık getirilebilir. Belki bu dış güçler Serdar'a böyle bir yeti veriyor olabilirler. Son olarak şunları söyleyebilirim. İkinci sezon bir paralel evren hikayesi olarak başarılıydı. Eksiklerini, bazı saçmalıklarını görmezden gelmek gerekiyor maalesef. Mekanların daha kısıtlı kullanıldığını düşünüyorum. Belli başlı üç dört mekana sıkışmıştı dizi. İlk sezonda daha fazla detay vardı bu anlamda. İlk sezonda hem Atiye'yi hem de diğer karakterleri tanıdığımız için sıkıcılık seviyesi bana göre daha azdı. Yani gereksiz ayrıntılarla uğraşmadık. Özellikle Erhan ve ailesi hakkında daha fazla bilgi edinmemiz, aslında onun da Atiye gibi bir sürecin önemli bir parçası olması gibi detaylar var. Aslında Erhan'ın da Atiye gibi güçleri olabileceğini düşünüyorum. İlerleyen şeylerde e, bunu görebiliriz arkadaşlar. Her ne kadar Erhan burada ölmüş olsa da, yani ikinci evrende ölmüş olsa da aynı şeyler ilk evrendeki Erhan için de geçerli oldu. Çünkü o anılarını, yani ikinci evrendeki Erhan'ın anılarını birinci evrendeki Erhan hatırladı arkadaşlar. Bu kız çocuğu sayesinde. Atiye dizisini beklentilerimi aşırı düşürerek izlediğim için sıkılmadım. Ancak bu dizinin övgüler düzülecek seviyede olduğunu da sanmıyorum. Yani ben böyle düşünmüyorum. Oyuncu performanslarının da yerlerde süründüğünü düşünüyorum. Hele de Beren Saat aşırı yapmacık bir karaktere dönüşmüş durumdaydı. Ana karakterimizden daha iyi bir performans beklemek garip olmasa gerek. Yani Beren Saat bence buradaki oyunculuğundan daha iyisini yapabilir arkadaşlar.
Benim düşüncem bu yönde. Ee, benim ikinci sezona dair de düşüncelerim genelde böyle. İlk sezondaki bilgilerin üzerine biraz daha ekleyen ancak herhangi bir gizem yaratmayan, açıkçası daha çok geçiş sezonu diyebileceğim hikayesi boş bir anlatıydı. E, gizemden kastım sadece şu, üçüncü, ikinci sezonun finalindeki sahneler bence gizemi olan tek sahneler bunlardı. E, bu birinci sezonun finalinde de böyleydi zaten. Umarım kızmazsınız bu sözlerime, yani benim yorumlarıma. E, çünkü genelde böyle sevilen diziler, işte karakterlerin olduğu yerli yapımlarda kötü söz söyleyince hemen kızılıyor. E, belki üçüncü sezona dair fikirlerimi, tahminlerimi de paylaşacağım bir video hazırlayabilirim. Sizlerin ikinci sezonla ilgili düşünceleri, yorumları nelerdir arkadaşlar? Bekliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.